İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Bu kolaydı. Bunu beklemiyordunuz, değil mi?
Beklemiyorduk. Bizi şaşırttın. Oo, şaşırdım.
Aa, bu ne ya?
Sen de bunu beklemiyordun, değil mi? Şaşırttım, şaşırttım.
Ben şaşırttım ben. Benim fikrimdi.
Aman sen şaşırttın. Tamam Orhan.
Yavaş ya. Aa! Ya bir de övünüyorsun Orhan abi. Ben niye şu an bir devle uğraşıyorum ki? Gerçek hayatta böyle güçlü büyük insanlar varmış gibi. Hayır yani nedir bu anlamadım ki.
Ne oldu? Ne oldu?
Kendini zora alıştırman iyi bir şey Akıncı.
Bu kadar büyük biriyle hiç karşılaşmayacaksa neden boşuna uğraşsın ki? Anlamsız ya.
Aa, yavaş. Aa!
Aman o işler senin bildiğin gibi değil. Devi sıradan bir insan gibi düşünüyorsun Akıncı. Ona yakın mesafede duruyorsun. Ya tamamen yaklaş ya da alanını genişlet.
Bir gün bir devle karşılaşırsam önerini dikkate alacağım Orhan abi.
Ne bu şimdi? Kazanınca ne oluyor yani?
Senin robotun oluyor artık. Ne kadar çok robotun olursa o kadar güçlü oluyorsun. Şehrini geliştiriyorsun.
Benim şehrim mehrim yok ki. Hayır yani bize ne katkısı olacak ki bunun? Karın doyurmuyor neticede.
Hiç mi oyun oynamadın arkadaş?
Şövalyeler oyun oynamaz.
Bak bir de kızıyor. <laughs>
<laughs>
Gülme, oynamaz.
Ya bırak. Nereye oynamazmış? Şuradaki yardım kitini al. Canın zayıfladı bak.
O eli bir indir yalnız.
Zincirin yokluğunda Akıncı iyice güçlenecek ve siz, yani siz burada anca oyun oynayın. Onun gücünü kırmanın bir yolunu bulmalıyız.
Oo, ama çok heyecanlı Alisa.
Hakikaten öyle. Sardı bak. Her şey bir anda değişebilir. Çok acayip.
Aman, robotlar birbirini yemeye çalışıyor ve kazanan da kazanıyor işte. Ay nesi heyecanlı bunun canım?
Yani saçma.
Kazanıyor işte. Ne kadar çok robotun olursa diğer takımların seni yenmesi o kadar zorlaşıyor. Şehrin en güçlüsü olmak için bir sürü robot yakalaman gerek. Bir sürü. Robot robot.
Robot robot. Ha iyi o zaman, çok iyi.
Ne oldu? Hani heyecanlı değildi? Bak heyecanlı işte. <laughs>
Böyle heyecanlı değil. Tabii gerçek hayatta bunu yaparsak o başka.
Aa, o zaman bir anlamı olur bak. Ben ne yapayım oyundaki robotu canım?
O kadar robotu nereden bulacağız ki?
Oo, Alisa para vermiyor ki şu oyunu satın alalım. Sürekli reklam çıkıyor ya.
İçim şişti reklamlardan.
Bilim fuarından bulacağız lejyoner.
Bak reklamı geçmiyor da.
Yine garip garip işler.
Alo hocam, geliyorsunuz değil mi?
Evet Selim, evet yoldayım. 2-3 dakikaya kadar orada olurum herhalde.
Aa! Polis yok mu? Hırsız var! Hırsız var!
Tamam, tamam, tamam görüşürüz.
Ne haber, ne yapıyorsun? O çantayı ben alayım mı?
Gidebilirim değil mi?
Tabii gidebilirsin ama sen zahmet etme. Birazdan seni almaya gelecekler.
Aa!
Bu size ait sanırım.
Teşekkür ederim Akıncı.
Ben o çanta için emek verdim ama.
Ne?
Biraz daha dayan Robi.
Çocuklar şunu gördünüz mü? Şuradaki robotun özellikleri çok iyi. Adı Miknotis'miş.
Ne işe yarıyormuş?
İçeriğinde metal olan nesneleri kendine çekerek onların kolayca taşınmasını sağlıyormuş.
Robi!
Aa, tuttun mu? Oh, aferin Selim.
Hah, Fatih Hoca da geldi.
Aa hocam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam. Sizi burada görmek çok güzel.
Öğrencilerin bilim fuarına katılınca destekleyeceğim tabii. Gelmesem olmaz, değil mi?
Robi'yi fuardan önce güncelledik hocam. Bayılacaksınız. Artık daha fazla kelime biliyor.
Ayrıca boyutuna göre daha güçlü. Bir tezgahı kaldırabiliyor en azından.
Ne diyorsun?
Çocuklar, Robi yok.
Nasıl ya?
Ay Gürbüz bu ne?
Ne?
Bu.
Pazar arabası.
Ay robotları taşımak için getire getire pazar arabası mı getirdin Gürbüz?
Üstelik bugün cumartesi.
<laughs> Pazar arabasının ne olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Ben buna elimi bile sürmem. Madem pazar arabası getirdin tüm robotları buraya sen sığdıracaksın. Aa!
Senin canın sıkıldı şimdi. Ben hallederim.
Hayır yani ne yapsam yaranamıyorum. Anlamadım ki.
Ağlayacak bu. Ağlayacak.
Büyüksün diye kalbin kırılmaz sanıyorlar, ona yanıyorum.
Çok duygusal bir an.
Sarılın! Pranga geliyor.
Kaçın! Kaçın! Koşun! Acele koşun! Acele edin! Acele edin! Koşun! Koş!
Buharlı, fıs fıs. Bunun bu kadar kolay olacağını bilsem daha önce...
Ne oluyor? Olay var.
Gel buraya, gel.
Pranga varken günümüz olaysız geçebilir mi hiç? Herkes saklansın. Hadi.
Ha?
Hocam, Robi orada. Robi!
Onlara yaklaşmayın çocuklar. Bir şekilde Robi'yi alacağız.
Ah, ver şunu bana.
Ben tuttum.
Ne yapalım yani?
Bir bakacağım, vereceğim.
Tamam, o da diyor ki ne yapalım yani?
Onu diyorum, ne yapalım yani?
Sizi bana sayıyla mı veriyorlar yavrum evladım?
Buradaki robotları almanıza asla izin vermeyiz.
İzin alan mı var arkadaşım?
Ne izni? İzin alacak olsak böyle mi geliriz? <laughs>
Çocuklar siz buraya gelin.
Bu kadar oyun yeter.
Oy.
Ne oldu? He?
Ben istediğimi alırım arkadaş.
Çocuklar siz burada bekleyin. Ben Robi'yi alıp geleceğim.
Olmaz hocam. Sizi yalnız bırakmayız yani.
Cezeri, Nergis'le iletişime geç. Pranga buradan giderse peşlerinde olsun. Ben çocuklardan uzaklaşana kadar onları yavaşlatsın.
Ben de.
Tamam. O zaman onların gitmesini bekleyelim. Tamam mı?
Ne? Olur.
Ay! Efendim Fatih.
Fatih yok. Ben varım. Pranga bilim fuarına baskın düzenledi. Ve robotları kaçırıyor. Fatih şu an akıncı olarak hareket edemiyor. Çünkü öğrencileri yanında. Pranga robotlarla kaçmasın, Nergis onları yavaşlatsın dedi.
Ya biraz yavaş. Robotu kıracaksın.
Aman! Robotların hepsini yenileyeceğiz zaten. İçindeki endişeyi yok et. Bak bu endişe yer bitirir seni.
Yok et.
Hı? Ne oluyor ya?
Yok et.
Sana mı dedik?
Yok et.
Ne yapıyor bu? Kaç, kaç!
Ne oluyor ya? Ne oluyor buna? Aa, bastı gidiyor.
Nereye gidiyor bu?
Ben nereden bileyim?
Ay koşun tutun şunu. O bize lazım.
Nasıl durduracağız?
Orada bir dur bakalım. Sen bizimsin.
Bittin, bittin.
Raya.
Ne oluyor ya?
Yalnız küçücük robotun geldiği hale bak.
<laughs> Biz küçükken böyle bir <laughs> oyun vardı.
Ne gülüyorsun?
Aa!
Aha gitti Gürz.
Aa! Gürzüm! Alisa!
Ne oldu?
Gürzümü aldı bu ya! Alisa!
Bu yine ağlayacak.
Kesin.
Oy! Kaç kaç!
O gürzü ben bile böyle atamıyorum ya.
Yardı geçti arkadaş.
Ay resmen gidiyor bu.
Aa, Akıncı nerede kaldı? Bu robot şehri yerle bir edecek canım.
<laughs> Değil mi? Kim bilir nerede?
İmdat! Biri yardım etsin! Yardım edin!
Ah! Ah!
Aha!
İşte budur Akıncı.
İyi yetiştin Akıncı.
Ama yetişemeyebilirdim. Bu robotu hemen durdurmam gerek.
Cezeri, ben birkaç dakikaya fuardayım. Fatih ne durumda?
Pranga'nın topladığı robotlar tek vücut olup şehre indi. Akıncı da onun peşinde. Yani artık Pranga'nın peşinden gitmene gerek yok. Robotlar onlarda değil ki, gerek yok. Yani sen keyfine bakabilirsin bence.
Evet arkadaşlar, alışverişe çıktım.
Kaçın! Koşun! Koş koş!
Ortalık sakin, hava güneşli.
Kaçın! Ablacığım ne yapıyorsun? Kaçsana!
Bana bak, zaten insanlar artık robotlardan tedirgin oluyor. Yapma böyle hareketler. Dedim ve dinlemedi. Ha? Ya yok artık. Ne? Hayır. O ancak televizyonda işe yarar. Bak Robi'yi bırak, öyle konuşalım. Ama robot dediğin komut alır canım.
Hep bunu yapmak istemiştim.
Nergis! Ben de birkaç dakikadır bunu yapmak istiyorum.
Sen simülasyondayken bana gerçek hayatta devler yok gibi bir şey demiştin. Ne demiştin? Öyle bir şey yok demiştin değil mi? Neydi o?
Orhan abi. Hayır yani şimdi sırası mı bunun anlamadım ki.
Yalnız çok iyi, çok iyi, çok.
Aa, çabanı takdir ediyorum Robbie ama daha fazlası gerekecek.
Yaklaş artık şu robota, yaklaş.
Olur, kolaysa sen yaklaş.
Evet. İşte bu. Hadi, hadi bir tane daha. Hadi.
Doğal zeka, yapay zekadan üstün.
Hadi ya. İyi o zaman ben kendimi kapatıyorum. Al
Kapatma tuşunu da kocaman yapmışlar.
Kapattım.
İyi kapat.
Neyse. İyi tarafından düşünelim. Bir robot tüm robotları kendine çektiği için hepsini tek tek taşımak zorunda kalmayacağız.
Tabii. Sadece onu yakalasak yeter.
Ha, yakalayalım.
Al buyur yakala.
Fuardaki robotların çoğu ev robotu çıktı. Uğraşmaya değmez. Gidelim.
Cam kenarı benim.
Ne demek cam kenarı senin?
Orayı kimseye kaptırmam.
Ay binin şu arabaya.
Benim.
Cam kenarına oturmak için arabaya en son binecektin akıllım. Nasıl kandırdım ama.
Ne oluyor? Çok sıkıştım ben ama. Alisa şuna bir şey desene ya.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Robbie!
Ay neredesin sen?
Onu bulmuşsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Fatih Hoca da bugün hiçbir yerde yok yani.
Onu gördünüz mü? Böyle uzun boylu takım elbiseli genç biri.
Tamam, neyse maalesef görmedim.
Sizin biraz genciniz.
Biz gidip Fatih Hoca'yı bulalım o zaman.
Onu ara bunu ara bütün gün böyle geçti ya.
Keşke biz de annemi bulsak.
Araştırıyorum, merak etme.
Hazır mıyız? Başlat.
Hiçbir işe yaramayacak.
Yarayacak. Ve sen de insanlar hakkında ne kadar yanıldığını göreceksin.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.